İran'ı Türkiye önledi. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tahran yönetimi devrim muhafızlarının bir komutanının öldürülmesinden İsrail'i sorumlu tutmuştu. Harekete geçen İran intikam için Türkiye'ye gelen İsrailli turistleri kaçırma planı yaptı. Devreye gelen MİT operasyonu önledi. Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'dan gelen istihbarat doğrultusunda İran'ın Türkiye'deki İsrailli turistleri kaçırma planına engel oldu. Söz konusu gelişmeyi İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. İran'ın İsraillilere yönelik terör saldırısı düzenleme girişimleri nedeniyle İsrail vatandaşlarına İstanbul'a ve Türkiye'ye seyahat etmemeleri çağrısında bulunuyorum. Umarız bu uyarı uzun süre geçerli olmaz. Bu dönem turizm sezonu. En kısa sürede güvenliğin sağlanması, İsraillilerin Türkiye'ye gelmesi ve burada keyifli vakit geçirmelerini sağlamak için tüm çabalar ortaya konuyor. Türk hükümetine İsrail vatandaşlarının güvenliğini sağlamak için ortaya koyduğu çabadan dolayı teşekkür ediyoruz dedi. Açıklamasında İran'ı uyaran Lapid, buradan İranlılara da bir mesaj iletmek istiyorum. Her kim İsraillilere zarar verirse bu yanına kalmayacaktır. Nerede olurlarsa olsunlar İsrail'in uzun kolu onları yakalayacaktır dedi. İran'da 22 Mayıs'ta İran Devrim Muhafızları'nın üst düzey komutanlarından Albay Hasan Sayat Hüdayi'nin öldürülmesinin ardından intikam yemini edilmişti. Saldırıdan sonra zehir zemberek açıklamalar peş peşe yapılırken İran suikasttan İsrail'i sorumlu tutmuş ve karşılık verileceğini duyurmuştu.